Ben alışverişlerimde Türkiye'nin en pahalı market zinciri olan Makro Market'i tercih ediyorum. Makro Market'i tercih etme sebebim bafilenmeyi çok sevmem veya her şeyin en iyisini alayım şımarıklığı değil. Makro Market'in sensörlü kapısı bana göre sadece bir kapı değil, yıldızlar arası bir geçit. Her şeyin vasatlaştığı, seviyesizleştiği, medeniyetin geriye doğru işlediği Türkiye'den hayalimdeki Türkiye'ye bir geçit. Makro Market'in kapısından girdiğinizde laiklik tatlı bir meltem gibi yüzünüze çarpıyor. Başörtülü de alkol reyonundan viski alanda birbirine ne yaptığı ile ilgilenmiyor. Makro Market'te herkes birbirine karşı çok nazik. İçerisi kalabalık bile olsa gürültü yok. İnsanlar sakin, kimse yüksek sesle konuşmuyor. Nasıl yetiştirilmişlerse çocuklar bile sessiz. Böğürmüyorlar. En önemlisi ulumuyorlar. AKP cehaleti, içi boş milliyetçiliği, ahlaktan yoksun dindarlığı ve zorbalığı yüceltti. Eskiden kodumun çomarı denilen yaratıklara bugün mikrofon uzatılıyor. Çomarların sesi hiç olmadığı kadar çok çıkıyor. Günlük yaşantımızda, sosyal medyada, televizyonda her yerde muhakkak bir çomar karşımıza çıkıyor. Makro Market'te ise bir çomarla karşılaşma ihtimaliniz neredeyse sıfır. Fena geçiriyorlar fakat yarım saatliğine de olsa hayalimdeki Türkiye'yi yaşattıkları için Makro Market'ten vazgeçemiyorum.